Bismillah, Elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir kabristana gelip, mezarlığa gelip şöyle buyurduğunu bize anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş der. Selam sizlere ey müminler topluluğunun diyarı. Selam sizlere ey müminler topluluğunun diyarı. Ve biz de Allah dilerse muhakkak size ulaşacağız. Şunu sözü söylüyor, aslını da söyleyeyim ve Müslümanların kabir ziyaretinde söyleyeceği söz de bu olsun. Esselamu aleyküm dara kavmin mu'minin ve inna inşaallahu biküm lahikun. Hadis farklı devam ediyor. Bir başka Efendimizin bu sözüyle ilgili rivayet daha var. Onu da diyeyim. Esselamu aleyküm dara kavmin mu'minin ve inna inşaallahu biküm lahikun ve es'elullâhe li ve lekümül mağfira. Kendimiz ve sizin için bağış istiyoruz Allah'tan diye Peygamber aleyhissalatü vesselam sözünü devam ettiriyor. Şimdi ben Ebu Hureyre'nin naklettiği hadisi okumaya devam ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarlığa, kabristana gelip dedi ki, selam sizlere ey müminler topluluğunun diyarı ve biz de Allah dilerse muhakkak size ulaşacağız. Kardeşlerimizi görmeyi arzu ediyorum. Kardeşlerimizi görmeyi arzu ediyorum diyor Peygamberimiz. Tabii ki yanında diğer Müslümanlar da var, arkadaşları var. Diyorlar ki, ey Allah'ın Resulü, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Sahabiler, o Allah'ın övdüğü kimseler diyorlar ki, ey Allah'ın Resulü, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Evelesna ihvaneke ya Resulallah diyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam, sizler benim arkadaşlarımsınız. Sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerimiz ise henüz gelmemiş olanlardır. Allahu Ekber. Kardeşlerimiz ise henüz gelmemiş olanlardır. Gelin ey Müslümanlar. Güzel bir hayat yaşayalım. Peygamber yolunda gidelim de Peygamberimizin kardeşlerimiz dediği kimselerden olalım.
Zaten Allah da diyor ya Müslümanlar Müslümanların kardeşleridir, müminler kardeşlerdir diye. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, ümmetinden henüz gelmemiş olan kimseyi nasıl bilir ve tanırsın? Ey Allah'ın Resulü, ümmetinden henüz gelmemiş olan kimseyi nasıl bilir ve tanırsın diye sordular. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da dedi ki, bilmiyor musun ki siyah atlar arasında yüzleri ve ayakları beyaz olan bir atın sahibi kendi atını bilmez, tanımaz mı? Bilmiyor musun ki, bilmiyor musunuz ki siyah atlar arasında yüzleri ve ayakları beyaz olan bir atın sahibi kendi atını bilmez mi, tanımaz mı buyurdu. Evet dediler. Ya Resulallah, tanır dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer şöyle devam etti. Yani kardeşlerini tanıma yolu olarak şunu söyledi. Çünkü onlar, yani kardeşlerim, abdest sebebiyle yüzleri, el ve ayakları bembeyaz, parlak olarak gelirler. Yüzleri, el ve ayakları bembeyaz parlak olarak gelirler. Ve ben de onları havzın kenarında, beklerim. Dikkat edin. Bazı kimseler benim havzıma yaklaştırılmayacaktır. Haydi geliniz diye çağıracağım. Onlar senden sonra değiştirdiler denilecektir. Ben de yazık onlara diyeceğim. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir kabir ziyaretinde önce vefat etmiş olan Müslümanlara dua ederken kardeşlerini arzu ettiğini söylüyor. Sahabiler de diyor ki ya Resulallah, kardeşlerin kimler? Biz kardeşlerin değil miyiz? Hayır diyor Efendimiz. Sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim ise daha sonra gelecek olanlar. Peki ya Resulallah, mahşerde sen onları nasıl tanıyacaksın? O kadar siyah at içinde ayakları, evet, yüzleri ve ayakları beyaz olan bir atı sahibi tanımaz mı? Tanır ya Resulallah. İşte ben de onları yüzlerinin, kollarının ve de ayaklarının, yani abdest azalarının beyazlığından tanıyacağım. Ve ben onları havzın kenarında, Kevser'in kenarında beklerim diyor. Konu buraya gelince havza ve Kevser'e bir uyarı yapar. Dikkat edin ey ashabım. Dikkat edin ey kardeşim olmaya layık olan Müslümanlar kıyamete kadar. Yarın benim havzım yanında karşılaşmaktan mahrum olmayın dercesine der ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam havzın kenarında. Birileri oraya doğru koşuyor. Sahabelerinden, arkadaşlarından ya da sonraki Müslümanlardan. Melekler onlara engel oluyor. Peygamberimiz bırakın onlar benim arkadaşlarım ya da ümmetim diyor ya da gelin diyor. Ama melekler de diyorlar ki onlar senden sonra senin yolunu terk ettiler. Senin yolunu bıraktılar. Havzından, Kevser'den içmeye hakları yok. Aman ya Rabbi. Bizi o gün Kevser'den, havuzdan, peygamberin ikramından, bir içenin asla susamayacağı o nimetten, kardan soğuk, sütten beyaz, baldan tatlı o nimetten bizi mahrum etme. Mahrum olmamanın yolu da tekrar okuyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu değiştirmemek ve onun 23 yıllık hayatındaki örneklediği, Allah'ın onayladığı o güzel yaşantıyı yaşamak. İrbad bin Sariye şöyle anlatır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sabah namazından sonra ağlatan ve kalpleri ürperten, titreten beli, edebi bir vaaz ve nasihatta bulundu. Mükemmel bir şekilde. O güzel konuşurdu zaten. O az sözle çok şey ifade eden bir özelliğe sahipti. Onu Rabbim terbiye etmişti. O Rabbimin himayesindeydi. Bunun üzerine adamın biri, bu vedalaşan, dünyadan ayrılması yaklaşmış olan bir kimsenin vaazıdır. Şu halde bize ne tavsiyede bulunursun dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurdu. Size Allah'a karşı takvalı olmanızı, size Allah'a karşı takvalı olmanızı, yani hayatınızı Allah için yaşamanızı ve emiriniz gerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam varken onun onayladığı vali ya da emirler ya da ondan sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali dönemleri geliyor hemen biliyorsunuz. Onun hayatına uygun, onun sünnetine uygun bir hayat yaşayan, onun sünnetine uygun emirler veren, Müslümanların var olduğu bir dünyada size emiriniz, Allah ve Resulü adına size emir olan kimseler, Habeşli bir köle olsa dahi dinlemenizi ve itaat etmenizi emrederim. Tavsiye ederim.
Müslümanların emiri, Allah Resulü'nün atadığı, tayin ettiği emiri ya da valisi ya da komutanı ya da Allah ve Resul yolundan giden Müslümanların Allah ve Resulü'nün yaşantı tarzına, istediği hayat tarzına uygun, Kur'an ve Peygamber'e uygun emirler veren kimselere karşı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, emiriniz Habeşli bir köle olsa dahi dinlemeyi ve itaat etmeyi tavsiye ederim. Çünkü sizden yaşayanlar birçok görüş ayrılıklarıyla karşılaşacaklardır. Birçok insanlar farklı farklı düşünecek. Aman ya Rabbi, yine gelecekle ilgili bir haberi mi Peygamberimizin? Yoksa şu dünyayı mı anlatıyor? Ya da kendisinden hemen 30-40 yıl sonraki dünyayı mı? Neyse. Dine uymayan yeni yeni hayat tarzı çıkaracaklar ortaya. Ve siz onlara karşı uyanık olun dercesine diyor ki, bu dinde olmayan şeyleri ortaya çıkaranlar yanlış yoldadırlar. Sizden kim buna yetişirse sünnetime ve hidayete ulaşmış olan halifelerimin sünnetine sarılsın. Ona azı dişlerinizle sarılın. Ayrılıkların olduğu, gruplaşmaların çoğaldığı, dinin karıştığı, hakla batılın bilinmediği, neyin hak neyin batıl olduğu konusunda herkesin her şey söylediği bir dünyada Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki, fealeyhi bi sünneti ve sünneti hulefail raşidin el mehdiyyin, hidayette olan, peygamber yolunu takip eden Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimizin sanki yaşadığı bir hayat tarzını ifade ediyor. Sünnetime ve benim sünnetime uygun bir hayat tarzını benden sonra gösteren halifelerimin yoluna uyun. Onlar hidayette oldular. Onlar doğruyu yaşadılar ve siz de o yoldan gidin. Bunun dışında doğruyu bulamazsınız. Bu kadar karmaşa içinde herkesin ben doğruyum dediği bir dünyada doğruyu bulmak kolay değil. Tekrar karmaşık bir dünyada Peygamberimizin tavsiyesi sünnetine uymak ve onun sünnetine, onun yaşantı tarzına uygun bir hareket tarzıyla dört halife ki örnek oldular. Onların sünnetine ya da onların hayat tarzına uymak kıyamete kadar işte Müslümanları kurtaracak olan budur.
Ebu Rafi, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiçbir kimseyi koltuğuna yaslanmış olarak emrettiğim ve yasakladığım şeylerden biri gelirken biz onu bilmiyoruz, biz yalnız Allah'ın kitabında bulunana uyarız der olduğu halde görmeyeyim. Efendimiz diyor ki, sizden hiçbir kimseyi koltuğuna oturmuş, keyfi yerinde, dünyalığı yerinde, saltanatı yerinde, hayat tarzı Allah ve peygamberin de istemediği bir şekilde olduğu halde en güzel şekilde ben doğruyum diyebiliyor. Dünya güçleriyle arası iyi, saltanatlarla arası iyi, egemen güçlerle arası iyi bir hayat yaşıyor ve kendince yeni bir din oluşturmaya çalışan bir tip sanki koltuğuna yaslanmış olarak ifadesinden bunu anladım. Koltuğuna yaslanmış olarak emrettiğim ve yasakladığım şeylerden biri gelirken, yani Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir hadislerinde şöyle dedi. Sünneti böyledir denildiği zaman biz onu bilmiyoruz. Biz yalnız Allah'ın kitabında bulunana uyarız der olduğu halde görmeyin. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği hayat tarzı da Allah'ın kitabının onayladığı bir hayattır. Kur'an'da ne varsa onu kabul ederiz. Hadislerde olana biz evet demeyiz. Onlarla bizim ilgimiz yok demeye, evet kimsenin hakkı yok ama özgürlüğü var. Bu bir dindir. Dileyen bu dini Kur'an ve hadis olarak alır ve Kur'an'ın pratiği olarak Muhammed Aleyhisselam'ı kabul eder, ona göre yaşar. Kur'an'ın pratik hayat tarzı da yaşantı tarzı da işte bu hadislerdir ve Peygamberimizden bize gelen sünnettir, onun yaşantı tarzıdır ve onun sözleridir. Ama adam hoşlanmadı peygamber tarzını, zoruna gitti ya da beğenmedi olabilir. Kendine yeni bir peygamber seçebilir, yeni bir yol da seçebilir. Buna da Allahu Teala izin veriyor. Ama razı olmuyor. Allah'ın razı olduğu hayat tarzı, Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı hayat tarzıdır. Onun sözleri ne diyorsa, onun isteği neyse ona göre yaşamadır. Çünkü bu Kur'an'ı en güzel o yaşamıştır. Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini, yaşam tarzını bıraktınız mı? Kur'an'da insanlar keyfine göre yorum yapabilir hale gelecektir. O da keyfine göre bir din çıkarmaya müsaittir. Ve şimdi bütün dünya bir hayat tarzını yaşıyor ve binlerce tip insan din örneği olmuş. Herkesin önünde bir din örneği, herkesin önünde ayrı ayrı din kitapları, herkesin önünde bir hayat tarzını davet eden kimseler, işte hele hele böyle bir dünyada Allah ve Resul, kitap ve Muhammed Aleyhisselam'ın örnek hayatı. İşte kurtaracak olan odur. Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size iki şey bıraktım. Onlara sarıldıkça asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, yani kendisinin sünneti. Kitab Allah ve sünnete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Zeyd bin Erkam da şöyle buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan. Muhakkak size biri ötekinden daha büyük olan öyle bir şey bırakıyorum ki ona sarıldığınız müddetçe benden sonra asla sapıklığa düşmezsiniz. Gökten yere uzanmış bir ip olan Allah'ın kitabı, gökten yere uzanmış bir ip olan Allah'ın kitabı ve ehli beytim. Bunlar havuz kenarından bana gelinceye kadar asla ayrılmayacaklardır. Dikkat ediniz, bu iki meselede bana nasıl arka çevirirsiniz? Bir Ebu Hureyre'den, iki Zeyd bin Erkam'dan rivayet ettiğim iki hadis. Birincisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kitabı ve kendi sünnetini bıraktığını söylüyor bize. Sapıtmamamızın yolu ya da sapıtmadan yaşanacak bir yolun rehberleri Allah'ın kitabı ve Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Zeyd bin Erkam'ın rivayet ettiği hadiste ise Peygamber aleyhissalatü vesselam yine Allah'ın kitabını söylüyor. Allah'ın kitabından sonra da sünnetinin yerine burada ehli beytini söylüyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir yaşantı tarzı vardı. Bu yaşantı tarzını ailesiyle birlikte de yaşadı. Ailesiyle ilgili olarak özellikle diğer Müslüman hanımlarının ve diğer Müslüman erkeklerin aile hayatına da düzen getirecek sureler indi Peygamberimize. Ahzab, Nur, Nisa, Talak, Tahrim ve Mücadele sureleri gibi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanca bir hayatı yaşarken bütünüyle bir aile düzeni içinde bu hayatı gerçekleştirdi. Ayrıca Efendimizin ehli beyti, ailesinin dışındaki, hanımlarının dışındaki ehli beyti ise bu pratik İslam'ı yaşamada farklı bir örnek oldular. Yani Müslümanlara bir örnek teşkil ettiler. O da Ali, Fatıma, Efendimizin kızı Fatıma ve damadı Ali ve torunlar Hasan, Hüseyin ve Zeynep. Böylece hem eşleriyle, hem çocuklarıyla, torunlarıyla, damadıyla ve kızıyla birlikte pratik bir İslam'ın örneği olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize birinde Allah'ın kitabı ve sünnetini, diğerinde Allah'ın kitabı ve ehli beytinin yaşantı tarzını miras olarak bıraktığını ve bizi saptırmayacak bir yol olarak bıraktığını söylerken artık kıyamete kadar bütün insanlar bu iki yolun aydınlığında kendilerini doğru yaşantıda bulabilirler. Hayat peygamber yolunda, peygamber sünnetinde güzeldir. Hayat peygamber ehli beytinin, peygamber ailesinin, peygamber aile tarzının ve onun çocuklarının ki Rabbimiz Teala çoğunlukla insanlar neslin devamını oğuldan görürlerken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neslini Rabbimiz kızdan devam ettirmiştir. İşte Fatıma, sonra Hasan, Hüseyin ve Zeynep ve devam eden nesli böyle bir hayat tarzıyla Müslümanlara tavsiyede, vasiyette bulunmuştur. Bir başka ifadeyle Allah bizi yanlışa düşürmesin. Ehl-i Beyt şu anlamada gelebilir diyebiliriz. Ehl-i Beyt, peygamber ailesinin yaşantı tarzıyla yaşayan her Müslüman, peygamber sünnetine uygun yaşayan her Müslüman peygamber ailesindendir. Çünkü Nuh Aleyhisselam yalvarıp yakarırken Ya Rabbi bu benim oğlumdur derken Rabbimiz onun oğluna, öz oğluna demiştir ki o senin ehlin değildir. Ve İbrahim Aleyhisselam'a babası layık bir baba olamadığından dolayı onunla ilgisi kalmamıştır. Ve amca Ebu Leheb, Peygamberimizin en yakını, baba yarısı olan amca Ebu Leheb, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcalığıyla kurtulamamıştır. Çünkü peygamberin ehli olmamıştır.
Peygamber ehli beyti demek, peygamber yaşantısıyla yaşayan her Müslümanın adı demektir. Ve sahabiler bu konuda ilk örnek, Raşid halifeler ilk örnek. İşte Efendimizin kızları, Efendimizin hanımları ilk örnek ve kıyamete kadar da Kur'an'ın ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin pratikte gösterdiği yolda bütün insanlar için örnektir. Enes, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, biliyorsunuz Enes 10 yaşında Peygamber aleyhissalatü vesselama anası tarafından getirilen ve ya Resulallah bu senin hizmetinde bulunsun dediği bir kimse. Allah kendisinden razı olsun, bir sahabi. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Enes radıyallahu anh, yavrum, kalbinde kimseye karşı kötülük yapmak düşüncesi olmadan, yavrum, şimdi Peygamberimiz bize desin aleyhissalatü vesselam, yavrum kalbinde kimseye karşı kötülük yapmak düşüncesi olmadan gününü ve geceni yaşamaya gücün yeterse böyle yaşa. Tekrar edeyim. Kadar, yani bütün sözler hep tekrar edilmesi gerekiyor da zaten. Bazen kendi içinde bulunduğumuz hayat tarzına, günahlarımıza, yanlışlarımıza daha da bir çözüm olan sözleri bir daha tekrar edelim diyoruz herhalde. Yavrum, kalbinde kimseye karşı kötülük yapma düşüncesi olmadan geceni ve gündüzünü yaşamaya çalış. Yaşayabilirsen böyle yaşa. Kalbin tertemiz olsun. Kimseye karşı kalbinde bir kötülük olmasın. Ve sonra dedi ki yine Peygamberimiz bana şöyle söyledi diyor Enes. Yavrum, bu benim sünnetimdendir. Allahu Ekber. Kalbinde kimseye kötülük düşüncesi olmadan yaşamak Peygamberimizin sünnetinden. Bu benim sünnetimdendir. Kim sünnetimi yaşatırsa beni sevmiştir. Ve beni seven kimse de cennette benimle beraberdir. Evet, bütün Kur'an onun sünneti. Bütün hadisler onun sünneti. 23 yıllık bütün hayat tarzı onun yaşadığı ve yaşamadığı, sevdiği sevmediği her şey onun sünneti. Onunla birlikte özellikle bir konuyla bütün sünnetine bir tavsiyede bulunur, bir açıklık getirir ve der ki, kimseye karşı gönlünde kötülük duygusu olmadan yaşamak, kimseye karşı, hiçbir Müslümana karşı kalbinde kötülük duygusu olmadan yaşamak benim sünnetimdir. Kim sünnetimi yaşarsa beni sevmiştir. Evet, kim sünnetimi yaşarsa beni sevmiştir. Kim Kur'an ve hadislere göre yaşarsa Peygamberimizin sünnetini yaşamış demektir. O da Peygamberimizi sevmekle özdeştir. Ve diyor ki devam eden sözünde Efendimiz, ve beni seven de cennette benimle beraberdir. Ayşe anamızdan bir hadis. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ayşe'nin yanında bir kadın bulunduğu sırada gelip şöyle buyurdu. Ayşe anamızın yanına geliyor Efendimiz hanımı. Bir kadın var. Bu kadın kim dedi. Ayşe dedi ki filanca kadın dedi. Namazı anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki işte şöyle namaz kılıyorum, böyle namaz kılıyorum ben. Bırak yeter. Gücünüzün yapabildiği kadar, gücünüzün yettiğince kadar yapınız. Allah'a yemin ederim ki siz ameli bırakmadıkça o da sevap vermeyi bırakmaz. Ve Allah sahibi tarafından yapılan devamlı ameli daha çok sever. Rabbimiz Teala sahibi tarafından yapılan devamlı ameli çok sever diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yani şöyle namaz kıldım, böyle namaz kıldım falan demeye gerek yok. Gücünüz neye yetiyorsa onu yapın. Zorlamayın. Bu dinle yarışılmaz. Gücünüz nispetinde çabalayın. Az da olsa devamlı olan ibadeti Rabbimizin sevdiğini söylüyor ve kolay bir hayat ve kolay bir dünya Peygamberimizin bizden istediği dünya. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.